Yukarıda verilen parçadan hareketle seçeneklerde yer alan ifadelerden hangisine ulaşılamayacağı sorulmuştur. Verilen parçamıza baktığımızda din, birey yanında toplumları da iyiye ve güzele yöneltmek üzere hükümler ortaya koyar ve toplumların barış ve huzur içinde yaşamalarını ister ifadesinden hareketle dinin toplumu kapsayan emir ve yasakları vardır yargısına ulaşılabilir. Din, inanç, ibadet, ahlak yönüyle toplumu kuşatır ifadesinden hareketle de din, toplumu her yönüyle kuşatan değerler sistemidir yargısına ulaşılabilmektedir. Nitekim din, adalet, yardımlaşma, dayanışma, akraba ve komşularla iyi ilişkiler içinde olmak gibi tavsiyeleriyle bu hedefi gerçekleştirir ifadesi, dinin açıkladığı emir ve yasakların amacı insanı ahlaken yüceltmektir yargısıyla aynı doğrultudadır. Fakat verilen parçanın tamamı değerlendirildiğinde insan toplumsal bir varlık olduğu için bir takım hukuki yasalara uymak zorundadır ifadesine ulaşılmamaktadır. Toplumun bağlı olduğu hukuki yasalara ait bir yargıya verilen parçada yer verilmemiştir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.